Kaldı 6 numaralı kazancı. Son 1000 metreye lider giren 11 numaralı Kumantay. İkincilikte 3 numaralı Öner Bey vardı. Şimdi geriden ataklar da arttı. 7 numaralı Günkut ve 5 numaralı Baba Cerceri. İkincilik için öne doğru geldiler. 3 boy kadar geride 5. likte 4 numaralı Arifcan. 6. likte içeride 8 numaralı Yeni Çağla, hemen arkasında 12 numaralı Bamsi Bey. Onun da içinde 2 numaralı SARRAFTAY, dışında 9 numaralı Mirdar sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. Liderlik 11 numaralı Kumantay'da, farkı son 600 metreye girilirken bir boy olarak koruyor. İkincilikte 7 numaralı Günkut takibe başladı bu kez. 2 boy kadar geride 5 numaralı Baba Cerceri temposunu yitirmeme gayesinde. Daha sonra 2 numaralı SARRAFTAY, 8 numaralı Yeni Çağlı ve 12 numaralı Bamsi Bey sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Son 400 metreye 11 numaralı Kumantay lider girdi. Bariyer dibinden 2 numaralı SARRAFTAY atak yaptı ve 11 numaralı Kumantay'ı yakalamak için içeriden atak yapıyor geriden. Günkut'un ve Yeni Çağlı'nın çabalarıyla son 200 metreye yaklaşılıyor. İki safkan daha ziyade ön planda, iç kulvardan gelen 2 numaralı SARRAFTAY liderliği şimdi 11 numaralı Kumantay'dan aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. 2 numaralı SARRAFTAY son 100 metreye girilirken 3 boy fark yaptı. Liderliğini birinciliğe dönüştürmek üzere. 2 numaralı SARRAFTAY lider. 3-4 boy farkla SARRAFTAY kazanıyor yarışı. 11 numaralı Kumantay ikinci, 12 numaralı Bamsi Bey üçüncü, 7 numaralı Günkut dördüncü, 8 numaralı Yeni Çağlı da beşinci oldu. Ankara'da 5. koşu 2 numaralı SARRAFTAY Serkan Yıldız'la kazandı.